Bugün Hello Neighbor'ın evindeki her şeyi ama her şeyi çalacağız. Bir de arkadaşlar sadece aşağıdan abone olup like atmayı, bir de ding dong bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa yaptığım videoların haberdar olamayabilirsiniz. Bu arada oyunu ben 5-6 kez bitirdim. Arkadaşlar çoğunda da kaydı açmayı unuttum. Oo geldi Hello Neighbor. Ama eşyalar bizde kalıyor. Bak kuş ne olur de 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 de. Yapma.
Üstünü kapattık şu kuşun.
Buraya koyacağız.
Hello Neighbor'ın evi.
Ya bak kuş. Ya gel de hani burada çekmiyor.
Evet, şu deli kuş bize bağırıyor.
Şu an bazı ayakkabılar karısının ayakkabısı çünkü topuk. Ama karısı trafik kazasına yakalandı.
Nereden biliyorsun?
Bir kez Kübra YouTuber'dan izledim. Çöplerini bile çalacağım.
Ay ne kadar dağınık bir adammış. Anam domates.
Şimdi çöpleri çöpe atmaya gidiyorum.
Ya niye atıyorsun ya çöpler çöpe?
Okay.
Ancak yakalamaya ve topuktan vurmaya hakkım.
Ne yapıyorsun?
Çöplerini çalıyorum.
Bayağı bir de çöpü varmış. İğrenç.
Orange.
Evet şimdi iğrenç. İğrenç.
Daha da çöpü kalmadı.
Bütün çöplerini biz aldık. Bütün çöplerini bizim bahçeye mi alıyorsun?
Evet.
Hadi başka çöp kalmadı, artık evine gidelim.
Ananı kova düştü.
Kovayı çaldım. Ki bir daha tuzak kuramasın.
Ne?
Bir daha tuzak kuramasın diye kovayı çaldım.
Tamam. E kovayla ne yapacak ki? Ay ne yapacak?
Hani şurada kapıyı açınca kafamıza kova düştü ya.
He. He, bir daha tuzak kurmaz. O da o sesi duyunca gelecek diye değil mi? Abi dolabın içine
Televizyonu çaldı. Anten. Çok iyi.
saklan.
Ya ulan nasıl çaldık?
Ne?
Televizyonu çaldık.
<laughs>
Artık şey izleyemeyecek. Şunu koy, belki bununla kahvaltı yaparız.
Neyle? Ha, tamam.
Televizyonu nereye koyacağız?
Televizyonu kendi televizyon yerine koy. <laughs>
Televizyonu şuraya koyalım.
Televizyonu niye?
Çok gereksiz oldu bu.
<laughs>
Anteni nereye koysak? Anten. Anten tırmanıyor. Kapa şu kapıyı. Anten otistik oldu.
Ay, dur dur bir dolaba gitsene bir daha.
Bu ne? Bu çok iyi.
Bir daha bir dolaba gitsene. Bir daha Ayça'nı bırak dolaba.
Ya Defne bir dur. Almanmış, Osman dış, dıgı dıgı dış, dıkkınış. Şöyle buradan isteriz televizyon. Şu ışık da şuraya koy.
Çok iyi oldu evimiz.
Evet, tıkın.
Oradan.
Evden çıkıyor, evden çıkıyor. Çık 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 çık. Yes. Çıktı değil mi?
Hı hı. Arabadaki anahtarı almamız lazım. Kaç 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 kaç. Helena abi zaten kendi bahçesinden çıkamıyor değil mi?
Willy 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 Willy. Evet.
Niye çıkamıyormuş ya acaba? Abi kutularla işi yapalım mı?
Zaten öyle yapacağız.
Kaçacak ki.
Dın dın dış, Almanmış, Osman tuş, dıkkınış, tık tık dış. Almanmış, Osman tuş, dıkı dıkı dış, dıkkınış, bebe toş, bebe toş.
Bir tane fazla aldın değil mi?
Ya hayır Defne, sadece evin içindeki şeyleri.
He tamam. He, camları falan kırmak için değil mi?
Evet, camları falan kırmak için. Şöyle Allah kıramadık niye vuracağım?
Abi yakalayacak.
Ya kıramıyoruz. O domates atıyor.
Hayır bak. Domates açınca yakalıyor. Bak işte domates atınca sana yakalıyor demiştim.
Biz yapmadık değil mi? Biz burada çöpleri karıştırıyoruz. Çöp içine gir, çöp içine.
Çöpün içine giremiyorum ki. Bu çocuk ilk baştaki çocuk değil mi? İlk baştaki çocuk top oynayan çocuk. Abi anahtar buradadır belki. Şurada olabilir. Şunun arkasında.
Ya geliyor geliyor. Su ne açık?
<laughs> Hızlı yıkılın. Ya.
En azından tabak çaldık.
Abi bunu mutfağa koy, belki kahvaltı yaparız. Değil mi?
Oyunda kahvaltı yapmak yok.
Hayır yani masaya koy. Ha, masayla aynı tabak.
Bu bizim tabakları çalmış.
Evet. <laughs>
Şimdi ben de sandalyesini çalacağım.
Abi. Abi. Abi.
Ne abisi?
Hani o kahve tablonun içinde bir şey var ya, oraya gidelim mi? Gidelim mi?
Neresi?
Bir gitsen ben sana yolunu göstereceğim.
Birazcık çöp alayım, camları kırmasın.
Şimdi.
Geliyorum.
<laughs> Ya abi hani bütün eşyaları toplayacak?
Ya Defne çöpler Allah. Defne çöpler sayılmaz.
Tamam.
Aman
Ne yapıyor lan? Domates fırlatıyor lan bu. Sana göstereceğim birazdan neresi oldu.
Kaç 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 bu var.
O ne lan baba?
Abi yakalayacaklar seni.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Arkadaşlar bu video bu kadar.